Ya zıplıyorlar. Zıplıyorlar. Zıplıyorlar.
Tamam.
Git vur.
Bende yirmi kill var.
Sen sen gelmiyor musun? Hı.
Vurayım mı yine de?
Vur. Vur vur. Zıplayan adam vurmayayım ya, istemem.
Üçü de şey. Murat teşekkür ederiz falan de.
Elinize sağlık.
Teşe- teşekkür ederiz dostum ama konuşamıyor, kusura bakmayın.
Dostum çok teşekkür ederiz. Özür dilerim, tamam mı?
İncelemede hesabı.
Cihan abi vallahi bir şey diyeceğim. Bir şey. Cihan abi kurban olayım ne olur vurma.
Özür dileriz, tamam mı? Cansın zaten tamam ama vallahi vurmam lazım Hakkı'cım ya, Emirhan'cım, Yunus'cum.
Vallahi.
Banyo zaman bak şu an bile puan sıralamaya işlemiyor canım benim.